D P aday çıkarttı mı? Var mıydı adayı? Yoktu. Peki İYİ Parti'nin var mıydı? Onun da kendi partisinden bir adayı yoktu. İkisi de kime oy vereceğini açıkladı. İkisi de, birisi altılı masanın içinde olarak, birisi de altılı masanın dışında olarak. İYİ Partililer, Saadet Partililer, Gelecek Partililer de bazen biz bunları söylediğimiz zaman e, gönül koyuyorlar. Ya yapmayın ya. H D P altılı masanın içinde değildi Ali Bey. Sen de biliyorsun bunu. Altılı masanın içinde miydi ya diyorlar. Peki affedersiniz, altılı masanın içinde değilse yüzde sekiz, yüzde dokuz oy potansiyeli olan H D P'nin adayı kimdi affedersiniz?
İyi de H D P'de diyordu kent uzlaşısı yaptık. Kiminle yaptılar o kent uzlaşısını?
Evet. Onu mahalli seçimler için özellikle söylüyorlar. Ama iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir yandan <laughs> ırkçı faşist Zafer Partisi'nin başkanı Ümit Özdağ ikinci turda ölümüne Kemal Kılıçdaroğlu dedi. Üç tane bakanlığı kabul ettirdi Kemal Kılıçdaroğlu'na. Zafer Partisi'ni kenara koyduk. İyi Parti, Müsavat Dervişoğlu'na şimdi gelelim. İmralı'nın size sevdası nereden geliyor? Sözcü gazetesinde sürmanşet. Ben şimdi Müsavat Dervişoğlu'na soruyorum. Sizin H D P ile birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verme sevdanız nereden geliyor? P K K diyor ki Tayyip Erdoğan'a kaybettireceğiz. Karşısındaki kim varsa ona oy vereceğiz. H D P'ye diyor ki oyları bölmeyin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oylarını bölmeyin. Kemal Kılıçdaroğlu'na blok, blok halinde oy verin diyor. Kandil bunu söylüyor. Elinde silah varken söylüyor. Askerimize kurşun sıkarken, şehitlerimiz varken bunu söylüyor Kandil. Müsavat Dervişoğlu o zaman çıkıp da demiyor. Lanet olsun P K K'ya. Eğer P K K bizi destekliyorsa, bizim oy vereceğimiz adayı destekliyorsa biz oturur uzun uzun düşünürüz, nerede yanlış yapıyoruz diye kendimizi düzeltiriz demedi.